Gelin beyaz çay mucizesiyle tanışalım. Çaylar arasında faydalarıyla öne çıkan dünyanın en nadide çay lezzeti beyaz çaya olan ilgi sevindirici bir şekilde artıyor. Beyaz çay adını çay bitkisinin tepe tomurcuklarının gümüş beyazımsı tüylerinden ve çok açık renkli yapraklarından alıyor. Beyaz çayın çay türleri içinde en yüksek antioksidan değere sahip olduğu biliniyor. Sri Lanka, Çin gibi çay üretiminin ve tüketiminin fazla olduğu ülkelerde yüzyıllardır şifa kaynağı olarak tanımlanan, yeşil çaya göre daha yumuşak içimli beyaz çayı biraz daha yakından tanıyalım şimdi. Beyaz çay özellikle siyah ve yeşil çay gibi oksidasyon işlemlerinden geçirilmiyor. Tamamen elle toplanan nadide tomurcuklar hiçbir işlemden geçmeden kurutuluyor. Bu nedenle çayın asıl etkili antioksidanları olan kateşinler beyaz çayda aynen kalırken yeşil çaydaki soldurma ve siyah çaydaki soldurma ve oksidasyon işlemlerinden dolayı dönüşüme uğruyorlar. Yani beyaz çay, çayın tüm olumlu etkilerini veren antioksidan grubu kateşinler bakımından zenginliğini korurken yumuşak içimiyle en çok tercih edilen çay çeşidi olarak sunuluyor. Yumuşak içimiyle dünyanın en nadide çay lezzeti beyaz çayı gün içerisinde üç dört bardak tüketebilirsiniz.